Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dünya yani gezegen patlatmacı oynuyoruz. Evet, güneş sistemi. Gördüğünüz gibi bu güneş sistemi. Şu anda böyle istediğimiz gibi mesela tasarlamalıyız. Ne oldu şimdi? Gördüğünüz gibi böyle ne şimdi? Mod sıkıcıymış ya, bu ne?
Şöyle yapalım. Çeneni getir. İkisini birleştir dişlerini. Şöyle. Buraya getir. Alt çeneni. Şu onda kalıyor. Şöyle yap. Biraz daha.
Sıcak.
Biraz daha. Evet. Biliyor musun? Geldi işte. Dilinle dişlerini ittiriyor musun sen? Yok.
Bu mod sıkıcıymış. Evet, direkt biz gezegen patlatalım. Bu dünyamız. Şimdi bir tane takipçimi yazacağım. Evet.
Yok. Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma Show TV'de. İstifade günü, indirim günü. Yılın en sevilen ürünlerinde 2024 fiyatları devam ediyor. Üstelik belirli ürünlerde %15'e varan indirim ve
Evet, yazdım arkadaşlar takipçime.
fırsatı sizi bekliyor. Bu kampanya
Nerede başlıyor? Tarihçi Titan kameraman. Evet, takipçi bu. Şimdi ya, ne reklammış arkadaş. Evet, takipçimin adını yazdığıma göre başlıyorum.
Neye başlıyorsun?
Videoya. Her neyse. Şimdi ilk başta nereden başlasak? Bir nasıl atıyor şu boş olan yerlerde bak. Nasıl 38 bin öldü? Bir saniye bakmak istiyorum.
Fiyatları devam ediyor. Üstelik belirli ürünlerde %15'e varan indirim ve World'e özel peşin fiyatına 7 taksit fırsatı sizi bekliyor.
Burada kimse yok ki. Neyse. Böyle patlatıyor. O zaman şöyle. Heh.
Bu kampanya kaçmaz.
Tüh be. Hatay gitti. Hatay gittiği için öyle yani. Reklam.
Başlık alışverişlerinizde ve Boyner hediye çeki Bellona Bizmit'te.
Her neyse.
Bu fırsatı kaçırmayın.
Oldu. Şimdi daha sonra şurayı bir götürek.
Moduna göre yaşayanlar Köşen Palas'ta. Köşen Palas serisi modüler tasarımlarıyla İstikbal'de.
Şimdi
İstikbal'de gün indirim günü. Yılın en sevilen ürünlerinde 2024 fiyatları devam ediyor. Üstelik belirli ürünlerde %15'e varan indirim ve World'e özel peşin fiyatına 7 taksit fırsatı sizi bekliyor.
no kola yazdık.
Bu kampanya kaçmaz. İstikbal'de gün indirim günü.
Dünya mı siyahlaşıyor, bana böyle geldi.
Yılın en sevilen ürünlerinde 2024 fiyatları devam ediyor.
Evet, dünya şu anda çok eğleniyorum.
Üstelik belirli ürünlerde %15'e varan indirim ve World'e özel peşin fiyatına 7 taksit fırsatı sizi bekliyor.
Fena.
Bu kampanya kaçmaz.
Oy. Burada bir silah vardı ya.
İstikbal'de gün indirim günü.
Bunu nasıl açıyoruz?
Yılın en sevilen ürünlerinde 2024 fiyatları devam ediyor.
Her neyse. Bu hepsini deneyeceğim, merak etmeyin silahların.
Üstelik belirli ürünlerde %15'e varan indirim ve World'e özel peşin fiyatına 7 taksit fırsatı sizi bekliyor.
Şimdi şunu denedik. Sonra bunu denedik.
Bu kampanya kaçmaz.
Buna bakalım. Aa, bu da iyiymiş. Bunda da bir Afrika'yı yok edelim.
İstikbal'de gün indirim günü. Yılın en sevilen ürünlerinde 2024 fiyatları devam ediyor.
Ya sen işine bak ya. Bitene işte. Reklam bitene kadar bu.
Üstelik belirli ürünlerde %15'e varan indirim ve World'e özel peşin
Evet.
Tamam sen işine bak.
Arkadaşlar şimdi bu kırmızı şey lazer.
fiyatına 7 taksit fırsatı sizi bekliyor. Bu kampanya kaçmaz.
Bu nasıl bir şey? Hı, patladı. Bu bayağı bir alan açıyor vardı. Bakalım bir.
Sen yarın gidiyorsun değil mi İzmir'e? Hı?
Bu da iyi. Şimdi
Gitmiyordun ya.
sıradaki burada buz var.
O şey saatler geldiği zaman
Buz var gördüğünüz gibi. Bu ne yapıyor? Donduruyor sanırım.
ne olur ne olmaz çünkü Elif'in bak eşofmanını çalmışlar.
Bravo.
Yangın merdiveninden bırakıyormuş.
Evet.
Her zaman bırakıyorlarmış normalde.
Evet.
Hiçbir şey olmuyormuş.
Sırada bu silahlar var. UFO ile saldıralım.
Hiç konuşmadık o konuyu.
Bunda sıra. Hepsiyle saldıracağım.
Vazgeçmeyeceğim Sevilay. Benim yerim
Bu ne ya? Uydu mu attık? Ne yaptık biz?
kendini affettirmeye çalışmaktan vazgeçmem.
Ha, UFO böyle sıkıyor ve kaçıyor dünyaya.
Söyle.
Bu böyle kesiyor ama bu tam dönecek sanırım.
Buraya müsait bir muayene için odaya alabiliriz. Kim eşlik edecek?
Bu ne yapıyor?
Ben eşlik edeceğim.
Ha, bu da ateş ediyor.
Seni affetmek istiyorsun değil mi?
Neyse buna bakalım.
Bu şansı ver bana ne olur.
Söz veriyorum bitecek Sizi tanımıyorum.
Oy. UFO'ya
Kötülükle karılmış.
4. seviyeyi açtık.
Sizin kalbiniz kapkara. İyilik yapmak istiyorsan diğer taraftan dışarıda uzaklaştır.
Yeni silahlar falan bir şeyler oluyor şu anda. Bu ne? Şu anda aşırı keyif alıyorum.
Siyah Kalp yeni bölümüyle Perşembe Show TV'de.
Bu ne? Buna da bakmak istiyorum.
Oo, kolay gelsin Tarık abi.
Oha.
Bugün senin lokantasını açtım abi. Afiyet olsun. Ünlüler de senin dükkanın hayranı çok abi.
Kılıca bak.
Afiyet olsun. Kuralım öyle kuru kuru övmek geçiyor mu? Yakmaz.
Bakın lazer kılıcı.
Esnafım sen bir haber yok mu? Geldim oturdum öyle. Dinlemedi Fatih.
Çok iyiymiş.
Garanti BBVA Mobil'den görüntülü görüşmeyle müşterimiz olan esnafımız için 50.000 TL'ye varan faizsiz nakit fırsatı.
UFO'lar nerede? UFO burada.
Ay yaşa be!
Bunlar ne?
Esnafımıza 50.000 TL'ye varan faizsiz kredi ve taksitle nakit avans fırsatı Garanti BBVA'da.
Yani bunlar böyle saldırıyor. Roket ne işe yarıyor bu? Aynen öyle yaptın. Şov yapıyorsun. Ne yapacaksın en fazla? He. Lan. Başka bir şey mi yolladık biz? Oha, dünya patlıyor. Patlıyor. Bir tekrar yapacağım çünkü. Patlatıyor kökten, tamam. Bu meteor düşürüyor sanırım. Bu da meteor yağmuru. Yağmur yağıyor, şemsiye çekin. Ne kadar alan kaplıyor acaba? Bakın. Bu kadar meteor dünyaya çarptı ve dinozorlar yok oldu. Oo. Ay fırlattık. Oha. Çok iyi bir şey. Ay fırlatabilir miyim acaba? Ne oldu? Ne oldu? Ben bir tane bir şey fırlattım. Sadece şu Afrika'da yaşayanlar. O yüzden dünyanın buralarına saldıracağım daha çok. Kara delik ne yapıyor? Şurada başka bir ay var. Şaka mı?
Tüh be, sıyırdı. O şu anda yok oldu. Her neyse. Kara delik yuttu. Diğerlerine bakalım. Şimşek. Bu iyiymiş. Bayağı iyiymiş. Dur. Bir sıfırlayalım.
Ayaklarını
Evet. Gene reklam.
Merry Christmas!
Gene reklam. Ne oldu? Ne oluyor? Böyle bir şey mi var? Neyse, bir şimşek çaktıracağım. Bak bu kadar alanı ay zar zor yok etti. Baksana. Her neyse. Bu ne? Random gift. Bu ne şimdi? Ay. Ay, insanlara çok zarar verdik ya. İşlerine dev Noel Baba hediyeleri atıyoruz ya şu anda. Dur şimdi bir şey denemek istiyorum. Nerede o?
Ödüm patlattı.
Bu ne? Lan. Ha, anladım. Dur.
Nasıl sandın?
Hediye paketi.
İyi ki sen varsın diye gitmemden iyi param.
Nasıl Ya ben galiba bir fakire aşık oluyorum.
Random hediye paketi. Şimdi şunu sana ne geldi?
İrem
Meteor.
Eril eril. Ya sokaktan geçince bütün sokak erkek kokuyor.
Sen sana böyle bir şey saldırdı. Aa, bu buz attı.
İyi akşamlar.
Buz attı bu gerçekten.
Ne oldu?
Sen de bir git don.
Böyle günlerin bir yemek var gerçek.
Niye aldın kulaklarını?
Evet, random bir şeyler verdiler. Her neyse, denedik onları.
Helal olsun.
Bunlar buz atıyor. Her neyse, bu canavarlara geçtik.
Yeni bölümüyle yarın Show TV'de.
Sen de başlayalım. Arı sürüsü.
En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada'yla Bahar devam ediyor.
Böyle bir şey yoktur ya. Yani niye arı sürüsü saldırsın ki?
Yok.
Dev yılanlar var sonra.
Sana fotoğrafı bilen oldu mu? Yok, vermem.
Kendim gördüm hocam. Ben konuştum yani.
Bir tane ejderha var sanırım.
Acildeydi.
Bu ne?
Son yarım saatte 3 kadın bir erkek bir de çocuk var. Çocuğu karıştırmış olmasın?
Çocuk cüceyi ayırıncaya kadar gördüm geçirdim çok şükür Allah çocuk değil yani.
Bu ne işin? Bu portal açıldı.
Bahar'cığım, sen iyi olduğuna emin misin gerçekten?
Nasıl? İyiyim hocam, iyiyim.
Tamam da hastanın acile giriş yapması için kayıt yaptırması lazım biliyorsun.
Evet.
Dünyadan bir parça ısırdı gitti.
Allah pardon. Hocam gel gel gel. Gelin hocam gelin.
Bu ne işe yarıyor? Bu
Vallahi.
bakalım.
Alo.
Çağla.
O bu yumruk attı dünyaya.
Cüce kaybetti. Çıkma.
Şimdi sıradaki bu.
Nereye gitti? Geliyorum. Cüce gördün mü burada?
Abi biz mi atıyoruz?
O ne? O çocuk. Çocuk onlar, cüce değil onlar. Ben anlamadım. Koca hastanede yok mu gören yani? Bak kaldım ya burada. Anlasam yok işte.
Ha, gel.
Allah Allah. Benim için halüsinasyonlar görüyor demiş. Hep ben delirtmeyecek. Hocanın bana bir bakışı var.
Oha çok iyi.
Ya. Tamam dur halledeceğiz Bahar. Öncelikle panik yapmıyorum. Tuvalete baksana. Baktım. Cüce olsam nereye giderim? Nereye? Bahçeye çıkıyorum abi. Tamam bahçeye gidiyorum, şuraya geliyorum. Dur bir dakika. Ben de o zaman açılan odaya tekrardan bakıyorum. Tamam kalmasın bir yerlerde.
Neyse çık buradan. Bu iyiymiş.
Hasta bir adam yani.
Kendimiz yumruk atıyoruz burada.
Hadi ama geldim. Şu an bir cüce kaybetmemek
Bu köpek ne yapıyor?
Bahar, iyi misin? Ne oldu?
Göster bakalım marifetini.
Benim işte cüce adam cüce bile Yerde acildeydi.
Gözünden lazer atıyor.
Muhteşemdi yok.
Güzel.
Ne muhteşemdi anlamadım.
Adı muhteşemdi. Sen adın şu an bir önemi yok. Bir cüce geldi. Batırdı. Acile.
Çok iyi mi?
Ben de baktım. Sonradan bir şey oldu, kayboldu.
Sen ne işe yarıyorsun?
Bir gittim geldim. Yok yani ortalıklarda.
Sakin ol Bahar.
Ya bir tek benden başka kimse görmedi ama.
Ne yapıyorsun?
Cüce demedim. Cüce işte muhteşem ne?
Christian.
Ya rüyamda gibi işte.
Patlatmasın değil mi?
Ben bir şey yok.
Ne yapıyorsun ya?
Vardı, yok oldu. Bir tane ben gördüm.
Gözüm gitti.
Bir tek ben gördüğüm için bilmiyorum yani şu anda.
Yani bu tarafından alev açtı.
Bir koz geçecek elime.
Her neyse.
Kimin koz geçecek?
Bu ne işe yarıyor?
Nasıl?
Umay aradı. Bahar halüsinasyonlar görüyor demiş rengine.
Ne?
Benim için, evet.
E bu ne? Ne oldu?
Babam seni işten çıkartmaya hazırlanıyor diyor. İşten... Ya rengi de gördüm yolda.
Kalkan hiçbir şey yaramıyor bu şey.
Bana diyor ki iyi görünmüyorsun Bahar'cığım, istersen böyle bir uzmana görün falan.
Bu herif gerçekten yani suratına bir tane çakılsın istiyor.
Yetmedi, ortalıkta ben cüce kayıp diye dolanıyorum böyle.
Bu ne ya?
Muhteşem.
Sana bunu yapamaz Bahar. Seni o kadın için harcayamayız.
Bu ne aga?
Hangi kadın?
Hangi kadın? Fakültenin anahtarlarını sakladığın kadın yani.
Neyse tüm silahları denedik. Çok garip silahlar vardı.
Çağla olamayacağına göre, asistanlar olamayacağına göre geriye Füsun kalıyor.
Evet, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.